Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere daha önce iki tane açtığım, bu üçüncüsü olacak olan Made to Move Barbie sonsuz hareket açacağım. Fosforlu yeşil tişörtü ve esmer teniyle bu diğerlerinden farklı bir bebek. Bunu da çok seviyorum. Şöyle diğer arkadaşlarına bir bakalım. Şunu almıştım ve vücudunu Harley Quinn'de kullandım. Kafası duruyor. Bunu arıyordum ve buldum. Bunu bir önceki videomuzda açmıştık. Bunu da aldım. Sadece şunu bulamıyorum arkadaşlar. Eğer gördüğünüz bir yer varsa bunu çok istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana yazın. Bu videomuz şöyle olacak. Önce bebeğimizi kutusundan çıkartacağız ve sonra ve diğer arkadaşlarıyla birlikte kullanabilecekleri bir voleybol sahası yapacağız. İşimiz biraz uzun. Hadi hemen başlayalım. Ve işte bebeğimiz kutusundan çıktı. Özgürlüğüne kavuştu. Benim elimde pek de özgür sayılmaz ama. Önce biraz bebeğimize bir bakalım. Esmer tenli Barbie'leri çok seviyorum. Saçları çok uzun değil.
Evet, bu kadar ısınma hareketi yeter. Artık voleybol sahamızı yapmaya başlayalım. Bunun için çok heyecanlıyım. Voleybol sahasını yapmak için gerekli malzemeleri şöyle bir göz atalım. Böyle plastik bir çubuk kullanacağım. Bunu kırtasiyeden bulabilirsiniz. Makas, cetvel, tahta kalemi, işaretlemek için kurşun kalem, file yapmak için bir ince bir kalın ip, yapıştırıcı ya da silikon. İstediğiniz renklerde eva karton ve bir strafor kullanacağım zemin için. Bunu daha önce planlayıcı tablo olarak kullanmıştım. Evde iki parça vardı. Tek parçası bana biraz küçük geldi. Biraz uzun olmasını istediğim için ikisini yapıştırdım birbirine. Şimdi biraz kamerayı yakınlaştırıp voleybol sahamızın yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, çikolata Barbie'miz bizi oradan izleyecek ve biz de onunla birlikte voleybol sahamızı yapmaya başlıyoruz. Bunun için önce ölçülerimizi belirliyoruz. Uzun kenarlardan üç santim bırakacağım. Kısa kenarlardan beş santim. Beyaz evayla sahanın dışını çerçeveledim. Pembe evayla ise maçın oynanacağı orta alanı yaptım. Şuraya filemiz gelecek. Buralarda oyun alanları. Ve şimdi de fileyi yapacağız. Fileyi yapmak için yine bu strafordan faydalanacağım. Arkasını çeviriyorum. Ve şurada rahat çalışabilmek için bir kalıp hazırlayacağım.
This is not something to die for. You turn your back on me, so I turn my back on you. And now we're stuck in this charade. I don't know what to do. Oh, you like the wire, you pay the price. Oh, you wipe some tears, By the look in your eyes, I knew you were trouble right out of the gate. And now you're standing here, but two minutes too late. You played it cool, play me for
File yapmak için straforun üzeri rahat olmadı arkadaşlar. O yüzden ben de duvara yapıştırdım ve burada yapacağım. Bunun yapımını daha önce göstermiştim. Barbie için hamak yapmıştım. Belki hatırlayanlarınız vardır.
Remember every word you said. Oh, you walked the wire, you paid the price. Oh, you wept some tears by the look in your eyes. I knew you were trouble right out of the gate. And now you're standing here, but two minutes too late. And now you're standing here, but two minutes too late. Still the same. Oh, let me carry you. Still I hope you feel it too. Oh, let me carry you. Mm. I hope you feel it too. You turn your back on me, so I turn my back on you. And now we're stuck in this charade. I don't know what to do. I don't know what to do, baby. Oh, you wipe some tears by the look in your eyes. I knew you were trouble right out of the gate. And now you're standing here, but two minutes too late. Oh, you walked the wire, you paid the price. Oh, you wiped some tears by the look in your eyes. I knew you were trouble right out of the gate. And now you're standing here, but two minutes too late. Now you're standing here, but two minutes too late. Now you're standing here, but two minutes too late. Now you're standing here, but two
İşte arkadaşlar filemiz bitti. İşte böyle basit bir file ördük. Filenin iki uzun kenarına sahanın içine kullandığım pembe evadan yapıştırdım. Şimdi de filemizi sahaya monte edeceğiz. Bunun için önce de plastik çubuğu eşit bir şekilde ortadan ikiye keseceğim. Sonra bir tanesini buraya, diğerini karşı tarafa silikonla yapıştıracağım.
I keep asking why, why, why. You're still on my mind, mind, mind. It's been like a year since we're together. I should really feel a whole lot better. I keep asking why, why, why. I have really tried, tried, tried. All the sleepless nights I counted hours. Gotta move on, but I lost my power.
Ve işte voleybol sahamız bitti.
And now I'm asking why. Tell me, do I ever cross your mind? Baby, what we had is.